Gebeliğin 5. ayına giriş yapmış bulunmaktayım. Girer girmez de bulaşık makinesini çalıştırmayı unutmuşum. Akşamdan ısladığım nohutları pişiriyorum. Biraz buzluk yapacağım. Nohutlar pişerken kuru fasulyeyi ıslıyorum. Bu işleri asla akşam yapamıyorum çünkü kokudan duramıyorum. En azından sabah balkona kaçabiliyorum. Her gün olduğu gibi koltukları süpürüyorum ve kahvaltımı yapıyorum. Eşim sadece hafta sonları bana eşlik edebiliyor. Canım böyle ekmek üstü reçel çekmişti. Ekmek hakkımı da bu şekilde kullandım. Günüm aslında inanılmaz yoğun geçti ama hiçbirini çekemedim. Arkadaşımın nişanı vardı, onu hazırladım. Dip köşe temizlik yaptım. Sonrasında canım sevgilimle stand-up gösterisine gittik. Evde 3 kedimiz var ama eşim kedi görünce dayanamıyor ve besliyor. Bu kedi de çok yaşlanmıştı. Arabada her zaman mamamız oluyor. Dediğim gibi çok fazla çekim yapamadım. Eve geliyorum ve cilt bakımı yapıyorum. Gebelikte cilt bakımı gerçekten çok böyle hassas bir konu. O yüzden kısa ve öz olmasına çok dikkat ediyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Ayrıntılı bir video çekmemi ister misiniz? Ve hamileliğiniz nasıl geçiyor? Yorumlarda görüşürüz. Beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.